Anne!
Seyit Ali.
Anne!
Oğlum benim. Kurban olurum kokuna. Canım oğlum. Bakayım sana. Bakayım sana. Ha? Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Kolun mu kırıldı? Nasıl oldu oğlum? Acıyor mu?
Düştüm.
Nasıl düştün ya?
Kıyamam sana ben. Çok acıdım. Oh, benim oğlum güçlü. Değil mi? Güçlü benim oğlum. Gel bakayım. Seni hiç bırakmayacağım. Bak bana. Seni hiç bırakmayacağım ben. Hiçbir zaman bırakmayacağım.
Anne birazcık bize bırak, biz sevelim.
<laughs> Abi, abla hepimiz çok özledik ballı kalplerimizi.
Bir daha sakın yanımızdan ayrılmak yok, tamam mı? Hiçbir yere gitmek yok bize sormadan. Bak biz çok korktuk sana bir şey olacak diye.
Bir şey olmadı ki. Hem ben babamla gittim. Size sürpriz yapacaktım.
He yaptın yaptın. Alasını yaptın. Tam yetti bu bize, bir daha yapma.
Trip atma çocuğa.
Hani benim yakışıklı oğlum yok. Çok özledim. Çok.
Bu insanlığı en son senden beklerdim. Sağ ol. İşler varmış, şaşırttın beni. Geçen sefer sana elimi uzattığımda yürekten gelir demiştim. Geri çevirmiştim. Bu sefer gerçekten yürekten uzatıyorum. Sağ ol.
Hadi çocuklar burada hasret gidersinler. Sen de git şu işi hallet.
Ne işi ya?
Şikayeti çekeceğim.
Ne şikayeti? Babamın şikayeti mi? Niye? Niye ya? Bırak cezasını çeksin. Bize zaten illet olduğu yetmedi mi? Bir de elini kolunu sallaya sallaya dolaşacak mı?
Kerem sen karışma.
Ya ne demek karışma? İstediğini yapacak, istediğini edecek. Ondan sonra rahat rahat dolanacak mı anne?
Oğlum, ben kardeşini bulmak için şikayet etmiştim. Çok şükür bulundu ya artık. Baban ne istiyorsa yapsın, yeter ki bizden uzak olsun.
Ben de geleceğim seninle.
Sen bir daha o kapıdan içeri girmeyeceksin. Bekleyin beni burada. Küçüğüm, ablayla abinin yanından uzaklaşma, değil mi? Ben hemen geliyorum.
Hadi. Ben burada bekleyeceğim, merak etme. Sen işini gör gel.
Abim. Gel gel gel. Ne oldu be?